Merhabalar, ben Sevde İsteyin, profesyonel yaşam ve yönetici koçluğu yapıyorum. Hafta içi çarşamba günü 18.00'da kişisel gelişim, ilişkiler, kariyer ve hayata dair videolarımı sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Siz de benimle birlikte bu kişisel gelişim yolculuğuma ortak olmak isterseniz kanalıma hemen abone olabilirsiniz. Bu videoda 7 madde vereceğim ki o 7 maddeyle çatışmadan nasıl kurtulacağınızın yöntemini göstermiş olacağım. İlişkideki çatışma yönetimi ve mevcut problemi anlıyor olmak için o buzdağının derinlerindeki problemi anlıyor olmak lazım. Çünkü her ne kadar o yüzeyde görülen problem olarak gördüğün katman yok oluyor, eriyor ve suyla karışıyor olsa da aslında seni tetikleyen her davranış ve her cümlede aşağıdaki o kütle güçlü bir şekilde yukarı çıkmaya devam edecek. O zaman keşfetmemiz gereken kısım buzdağının görünen yüzü değil, denizin altında kalan o koca derinlik. İlişkilerde özellikle çatışmayla karşı karşıya kaldığımız zaman bir uyarıcı bize savaş ya da kaç der yine. Dolayısıyla bununla karşı karşıya kaldığımız zaman çok fizyolojik de bir tepki vermiş oluruz. Ve bunun sonucunda ya sakinlik ya da baskınlık ortaya çıkar. Sakinlik dediğimiz şey aslında birazcık daha susma, geri plana çekilme gibi algılansa da ya da baskınlık dediğimiz kavram çok daha otorite kurma ve bir şekilde güç gösterisinde bulunma, gövde gösterisinde bulunma gibi gözükse de kavga içerisinde bu fizyolojik tepkilerin hiçbirisinin çatışma yönetimine kesinlikle bir faydası yoktur. Dolayısıyla çatışma yönetimine faydası olmayan bu iki yapıyı teşhis etmekte fayda var. Yani ben çok kavga anında sakinim. Senin o sakinliğin karşı tarafı sakinleştirmiyorsa senin sakinliğin sadece beni kale almıyor, bana değer vermiyor, benimle konuşacak kadar, yüzleşecek kadar ilişkinin içerisinde varlığını sergilemiyor demek olabilir. Diğer taraftan da dominant biri sürekli ilişki içerisinde ben bu ilişkiyi kurtarmaya çalışıyorum, ben bu yüzden bu kadar büyük tepkiler veriyorum diye çaba harcadığını düşünse de karşı taraf için algılanan sadece onun kavgacı olduğu, huzur vermeyen bir tarafı olduğu gibi algılanabilir. Dolayısıyla yapıcı olmayan bu iki yaklaşımı teşhis etmek ilişkilerdeki çatışma yönetimini sağlamak için en temel kuralımız olacak.
Bir de bu 7 maddeye başlamadan önce bir şey sormak istiyorum. İlişkilerde genelde problem çıkmasın, tamam, okey deyip halının altına süpürülüyor. Yani konuşmuyor, paylaşmıyor işte. Hani ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey modunda.
Evet.
Güzel.
Sonrasında ama tabii bu evlenince bir rahatlık oluyor. Nasılsa bu konuyla ilgili boşanmayız herhalde deyip rahatlıkla ikinci tarafa geçiyor.
Artık kaybetme korkusu işte doğru.
Ve mutsuz bir evlilik geçiriyor insanlar.
Çok güzel söyledin.
Muhteşem bir yön veriyorsun şu anki videoya. Çünkü ben sana şu soruyla başlayacağım. O 7 maddenin birincisiyle aslında sizi tanıştırmış olacağım. Bu örneğe paralel. Yüzeyde görülen problemimiz ne? Yüzeyde görülen problemimiz halının altına süpürmek, değil mi? Peki eğer ben problem çıkarmayan bir yapıya sahipsem, yani sakinlik davranışını geliştirmeyi kendime ilişki içerisinde çatışmaktan kaçınmak olarak görüyorsam ne yapacağım? Her zaman konuları uzatmayacağım. İşte söylemeyeceğim ya da aman ağzımızın tozu bozulmasın Ali Rıza Bey diyeceğim ve konuları kapatacağım, değil mi? Şimdi burada ne devreye girer? Benim kişilik özelliğim. Benim kişilik özelliğim buysa ben buna göre yaşamaya devam edeceğim. Karşımdaki partnerim için bu kişilik özelliğim bir problem oluşturmuyorsa biz mutlu mesut yaşarız. Ama partnerim için bu bir problem oluşturuyorsa, yani kişilik özelliği ona cevap vermiyorsa, istediği tartışma ve çatışma anındaki arzu ettiği davranış boyutunu ona veremiyorsam işte bu ilişki yapımızdaki çok önemli bir problemdir. Dolayısıyla ikinci madde, kişiliklere çok odaklanacağım. Bizim farklılıklarımız bizim için anlaşılabilir boyutta mı? Ya da bizde gerilim yaratıyor mu? Yani o sakin olan taraf ya da halının altına süpüren konuyu kapatan taraf bizim ilişkimiz için aslında bir tehdit mi? Dolayısıyla doğru analiz ve kişilikleri anlama ve algıladığımız o kişilik boyutlarındaki uyumu ve bizde yarattığı hissiyatı ve duyguyu kavrama çok önemli ikinci madde. Burada duygular dedik değil mi? Üçüncü madde. Duygular. Yani olay anında, çatışma anında bizde hangi duygular uyanıyor? Tepkilerimize hangi duygular karşılık veriyor? Değil mi? İlişkiler içerisinde çatışmak kimi zaman da bir maceradır. Yeni bir şeyler öğrenme yoludur. Her zaman bir kritik, her zaman bir tehdit unsuru değildir bu çatışmalar. Bazen de öğrenmeye yol açar. Burada duygular diyoruz. Açık bir şekilde iletişim kurabiliyor musun? Duygularını ifade edebiliyor musun? Yoksa duygularını bastırıyor musun? Bak. Kişilik dediğimiz noktayla ilgili eğer karşı tarafla çatışıyorsan ikinci maddede duygularını bastırıyorsun zaten. Ve dolayısıyla duygunu ortaya çıkaramadığın, duygunla ilgili kendini baskıda hissettiğin ve ezildiğin bir noktada zaten üçüncü kademe duygulara gelmemen gerekir. 1, 2, 3 çok netiz değil mi? Çok güzel. Dördüncü madde ilgiler, ihtiyaçlar. Yani bizim ilişki içerisinde bir ilgiye de ihtiyacımız var. İhtiyaçlarımız var bireysel ve arzularımız var. Çatışma içerisinde bizim ihtiyaçlarımız ve arayışlarımız çatışmayı ya harlar, tamamen gazlar ya da sakinleştirir. Biraz huzura ve sükuta kavuşturur. Ama burada ilgi ve ihtiyaçlar ve arzularının karşılanıp karşılanmadığı yön verir.
İlişki içerisinde ben seni dinlemiyorum. Duygularını, neye ihtiyacın olduğunu hiç dinlemiyorum. Normal süreç içerisinde sana hiç kulak vermiyorum. Senin duygularını yok sayıyorum. O çatışmaya ben sana çözüm önerebilir miyim? O çatışmayı toparlamak için yaptığım herhangi bir hamle sana yapıcı gelir mi? Çünkü ben senin ihtiyaçlarına cevap vermiyorum ki. Ben senin arzularını dinlemiyorum ki. Ben yok sayıyorum seni. Ve duygularını, yani bir önceki maddeyi ve hatta onun öncesini, kişiliğini yok sayıyorum. Dolayısıyla ne oluyor? Çatışma güçlenerek devam etmeye başlıyor. Bizim ihtiyaçlarımız, arzularımız ve ilgi alanlarımız dedik. Bununla birlikte öz saygı çok önemli. Neden biliyor musunuz? Kişinin kendisine öz saygısını yitirdiği noktalar bu noktalar oluyor. Yani sen beni görmüyorsun, sen beni yok sayıyorsun. Ben hala o ilişki içerisinde, yani o çatıştığımız dünyanın içerisinde yer bulmaya çalışıyorum. Pozisyon almaya çalışıyorum. Hadi beni sevsin, hadi beni sevecek. Arkadaş, seni görmüyorum. Yani seni görmeyen biri var. Bütün her şeyine, duygularına, kişiliğine, ilgine, arzuna, ihtiyacına cevap vermeyen biri seni nasıl sever? Sevgi böyle bir şey mi sizce? Yani günümüz dünyasında sevgi kavramı algı olarak biraz daha farklı boyutlandırılmış olabilir. Mesela sevgi seni yok saymayı getirir mi? Sevgi seni görmemeyi getirir mi? Sen orada isyan ediyorsun, bağırıyorsun, ben buradayım, beni gör diye. Ama ben seni görmüyorum ve sen sevildiğini mi düşünüyorsun? Böyle bir şey yok değil mi? O noktada işte öz saygıyı yitiriyor muyuz? Hala kalarak, devam ederek, farkına vardırmayarak, kabul ederek kalıyor muyuz? Çatışmalar orada çok çok büyüyor. Dolayısıyla sorunun başına gelelim. Kimse kimseyi sonradan tanımıyor. Kimse kimseye sonradan bir şeyler yapmıyor. Ama halının altına süpürüyor muyuz? Evet. Bu çatışmayı güçlendiriyor mu? Hem de nasıl? Bununla birlikte çatışmayı güçlendiren çok gizil bir bakış açısı da var yani. Gizil beklentiler. Yani sana söylemiyorum ama ilişki içinde anlamanı istediğim şeyler var. O güzel ses tonumu kullanmıyorum sana. İhtiyaçlarımdan, arzu ettiğim şeylerden, düşüncelerimden, beklentilerimden bahsetmiyorum. Ama o beklentiler bende var. Anla diye umut ediyorum. Sen anlamadıkça sana yükseliyorum, senle çakışıyorum, tartışıyorum, karşı karşıya geliyorum, çözüm üretemiyorum, yol bulamıyorum, çıkmaz sokağa giriyorum ama hala o ilişkide var mıyım? Varım. Burada beklentilerine de karşılık verilmiyor. Bir de beklentilerinden de açıkça bahsetmedin. Yani birbirimizi anlamadığımız, birbirimize ses olmadığımız, duygularımıza rehber olmadığımız ve gerçekten sesimize ses olmadığımız noktada çatışma yine çok çok güçlenir. Bunlar, yani bu 6 madde bizim ilişkimizdeki o çatışmayı yönetemememiz için çok güçlü maddeler. Ve şimdi size bir tane daha sayacağım. İşte asıl mesele, en büyük mesele buradan geliyor.
Geçmiş ilişkilerinizde takıldığınız ve atlatamadığınız o kör nokta neyse o yeni ilişkide farklı bir şekilde vücut buluyor ve siz onu ilişkide gördüğünüz an bütün depremler, bütün erozyonlar ve çok büyük çatışmalar geçmişe dönüp size hatırlatan o olayla birlikte büyüyor. Yani geçmişten bir konu getiriyorsunuz. Bu kimi zaman evlenme travması olabilir, kimi zaman ayrılık, kimi zaman terk edilme, kimi zaman yalan, kimi zaman sevgisizlik, kimi zaman yok sayma. Ama o ilişki içerisinde o konuşmadığınız kişilik, duygular, ilgi, ihtiyaç vesaire saydığım o 6 maddeyi yok sayıyorsunuz ya. İşte bu son madde, geçmişten getirdiğiniz o konu her neyse onu orada bırakmayı başarabildiniz mi? O insanın faturasını burada ödetmeye gerek var mı? Ve ben o konuyu buraya getirirsem konu çözülecek mi? Yoksa benim çatışma konumu hala daha da besleyecek mi? Buna dikkat edin. Bu 7 madde sizin hayatınızda, özellikle ilişkilerinizde dinamikleri anlayabilmek ve doğru yönetebilmek için çok temel 7 adım. Size çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Hadi bir gözden geçirin kendi hayatınızı, ilişkilerinizi. Bu 7 maddeyi şöyle bir gözünüzün önüne getirdikten sonra gerçekten problem nerede ve bu durum nasıl yönetilir siz de fark etmiş olacaksınız. Bu vesileyle hepinizin Ramazan bayramını, şeker bayramını sevgiyle kutluyorum ve hepinizi kucaklıyorum. Hepimiz için bereket getiren bir bayram olsun. Artık şu Covid'den vesaire bir kurtulalım. Hep birlikte sarılalım, sıkalım birbirimizi. Böyle şekerlerle tatlı bir bayram geçirelim. Çok teşekkür ediyorum beni dinleyip vakit ayırdığınız için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni kendinize saklamıyorsunuz. Bayram hediyesi olarak videolarımı sunuyorsunuz.
Evet.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.